Şimdi namazların cem'i prensipte var.
Evet.
Yani prensip olarak dinimizde var.
Evet.
Ancak burada içtihatlar arasında, mezhepler arasında farklı görüşler var. Hanefi mezhebine göre cem iki yerde olur sadece. Bir, Arafat'ta ikindi namazını öne almak suretiyle öğle namazıyla birlikte kılmak.
Mevcutta olan haliyle.
Evet, buna cemi takdim denir.
Evet efendim.
Bir de Müzdelife'de, yani hacca gidenlerin akşam namazını geciktirerek yatsı namazı vaktinde birlikte kılmalarıdır. Buna da cemi tehir denilir. Tabi bunun yolu var, usulü var, yapılması gereken şeyler var. Mesela bunları cemleri yaparken arada sünnet kılınmaz. Mesela diyelim ki öğleyle ikindiyi bir arada kılacak cem, öğle namazının son sünnetiyle ikindinin sünneti kılınmaz.
İlk sünnet. Evet.
Sonra cem yapacağı zaman öğle namazını kılarken içinden ikindiyi takdim edeceğine niyet eder. Yatsıda, akşamda yatsıyı cem edeceğinde akşamı kıldıktan sonra akşamın sünnetini kılmaz, yatsının sünnetini kılmaz. Akşamın farzından hemen sonra yatsının farzı kılınır.
Farzına.
Ancak arada kâmet getirilir.
Her iki namaz için de ayrı kâmet.
Ayrı kâmet.
Evet efendim.
Ha şimdi Hanefi mezhebinde bu, ama diğer mezheplerde bu Arafat ve Müzdelife'nin dışında bazı durumlarda da cem edilebilir. Mesela sefer halinde. Peygamber Efendimiz yapmıştır bunu.
Evet.
Yani Peygamber Efendimiz öğle ile ikindiyi cem etmiştir. Bu hadis kitaplarında var. Ama Hanefiler bunu cem-i suri olarak alıyorlar. Yani evet, ne demek? Şeklen cem. Yani öğle namazını geciktirmiş Peygamber Efendimiz. Öğlenin son vaktine bırakmış. İkindiyi de öne almış. Hadisatında Hanefilerin bu olayı değerlendirişi. Her ikisini de kendi vaktinde kılmış namazlarını ama bu birisi sonunda vaktin, öteki de diğer vaktin başında olduğu için sanki cem gibi olmuş, görünmüş şeklinde anlamışlar bunu. Ama diğer üç mezhep, Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerinde sefer halinde, hastalık halinde, karanlık olması halinde, şiddetli yağmur halinde cem yapılabilir. Ancak şiddetli yağmur, karanlık, hastalık gibi durumlarda cemin yapılabilmesi, yalnız diğerleri arasında da fark var burada. Mesela hastalık hepsinde yok. Veya yağmur hepsinde yok. Şiddetli karanlık hepsinde yok. Mesela Şafilerde bildiğim, hatırladığım kadarıyla sadece sefer hali var. Bu diğer Hanbelilerde var, Malikilerde belki var. Şimdi bunlar camiye gitmekle ilgili. Yani camiye, cemaate giderken adam çok karanlık olduğu için gidemiyor.
Evet.
Ve yağmur olduğu için gidemiyor cemaat. Ne yapıyor o zaman? Camiye akşam namazına gelmişse yatsı namazını da öne geçirerek beraber kılıyorlar. Ama evde adam hava yağmurlu diye oturduğu yerden cem edecek hali yok. Ha, şimdi daha çok yolculuk halinde bu cem uygulanıyor.
Evet.
Daha çok bu. Şimdi biz tabii bu yolculuk bir ihtiyaç, zaruret vesaire gibi değerlendiriliyor. Bazı önemli durumlarda da cemin yapılabileceğini, mesela ne gibi? Ameliyat. Yani doktor ameliyata girmiş.
Bir giriyor ki saatlerce çıkmıyor. Ya bu kişi cem yapabilir diyoruz. Şimdi ama bunun dışında kişi özellikle iş kendininse, zaruret yoksa o zaman uygun bir zaman vakitte durup namazını kılmalıdır.
Evet.
Mesela ben bu taksi şoförü olan arkadaşımıza İngiltere'deki ben bunu vaktinde kılmasını tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü bu sonuçta bir cana mal olacak veya işte yolculuk hali vesaire değil. Ama şehirden şehre gidiyorsa yolda cem eder. Eğer sefer mesafesi varsa arada. Ama öyle değil de şehrin içinde ise bir uygun vakitte, ki namaz vakti uzundur. Yani bir öğle namazını düşünün. Bizim memleketimizde bir de başlıyor vakit 4.30'a kadar.
Evet.
Arada 3,5 saat vakit var. Bu 3,5 saatin içerisinde herhangi bir zamanda kalabilir. İkindi vakti 4.30'da başlıyor, 7'yi çeyrek geçeye kadar devam ediyor. Yani 3 saatte orada var.